Aynen. Oraya oynarız. Hadi. Gireceğim oraya diyeceğim de zıpladık. Geliyorum geliyorum. Hop. Aa, çaldım. <laughs> Şuraya çıkalım. Çok güzel. Bir de şuraya. Çok iyi be. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Geldim. Isır. üçte üçüm var yalnız. Şöyle. Çok güzel be. Manyak mı? Manyak mı geliyor?
Ding dong.
Arkadaşlar selam. Bugün yine Selena oynuyoruz. Avrupa serverındayız ve hard maç. Hadi bakalım neler yapacağız. Göreceğiz. Güzel bir maç olacak gibi duruyor. Bayağı da zor olacak gibi. Karşıda Khufra ve Valir var. İki tane counter'ımız arkadaşlar. Hadi bakalım. O yüzden saflaştır tercih ettim. Saflaştır olmazsa bizim kafamıza fena vururlar. Şuraya bir tane bıraktım. Dikkatli oynamam gerekiyor. Gerçekten ikisi de çok ağır counter'ım. Bekleyeceğim, ittirsin. Hasar yemek istemiyorum. Hemen şuradan iki olalım. Ghost'un kafasına bir tane koydum. Birazcık hasar yedi bu arada. Ben şuradan bir kayıp gideyim. Kimse beni görmeden. Dur bakalım. Geliyorum. Gördü beni. Ona fokuslayacağım. Blue'yu çalamam. Çarpı var. Gel buraya. Kaçma skill'i yok şu an. Bir tane daha. Bıraktım bombayı. Patla kardeşim. Hop bum. <laughs> Ama nereye kaçacağım? Nereye kaçacağım? Eyvah eyvah. Şuradan hadi yok. O slow'u yemesem belki. Çok zor ama belki. Yine de sıkıntı yok. Ghost seni düşürmüş olduk. Hiç sıkıntı yok. Kesinlikle Word. Blue'su üzerindeyken adamı kestik. Tamam, Hilmi de darlamaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hilmi ile uğraştılar. Hemen oradan fırladım gittim. <laughs> Beni bir saniye boş bırakmaya gelmez kardeşim. Hadi bakayım. Oraya baskı kuralım. <laughs> Red'i fırlatıyor dışarı. Çok iyi. Geldim geldim. Yalnız Khufra arkamda. Dur bakalım. Y S S'ye atacağım. Selamun aleyküm kardeşim. Güzel. Orada yalnız çok hasar yedi. Ghost'un iki tane kill aldı. Şuradan denersem tutabilir. Bir tane daha görüş attım.
Aynen çalıya gir. Hop. Ama Hilmi darladı. Adam çalıya giremedi. Eyvah abi, o da öldü. Eyvah eyvah. Oraya hiçbir şey yapamam. Canları bayağı azaldı ama adam üç tane kill aldı. Başta düşürdüm. üç tane kill aldı. Şaka gibi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Beni görmedi. Şuraya doğru. Tamam. Da yok. Ghost seni tutsa çok güzel olurdu. Adam fena öne geçti arkadaşlar. <laughs> Durun bakalım. Yi Sun-shin'e oynayabilirim. Geldim. Bir kez görmem lazım adamı. Yani şu an bodoslama bir yere atamam. Çalıda da olabilir, koridorda da. Gidelim. O adam onu çoktan aldı. Üste oynayabilirim. Üstte adam şu an tek. Eğer mid farmına gelirlerse atacağım ama Hilmi'yi kovalıyorlar. Geliyorum, geliyorum. Adam skillini kullandı. Koş koş koş. Saldırımı attım. Girmesi lazım. Tamam, çok iyisin. Şöyle atacağım. Kafasına. Çok iyi. Gel oraya kardeşim. Tamam, bu çok güzel oldu arkadaşlar. Bu çok iyi oldu. Çünkü şu andan itibaren onlar üç kişi geziyorlar. Hani beni ormana sokmazlar. O yüzden gittim hemen Yi Sun-shin'i düşürdüm. Doğru olanı yaptık. Geliyorum. Yalnız Turtle alacaklar. Yok. Buradan bir çıkalım. Sıkıntı. Ghost seni nasıl keseceğiz bilmiyorum. Yine de bir stun'ıma bakar. Saflaştırı olmadığı için sıkıntı yok. Hadi. Tamam, tamuza tuttu. Girmeyeceğim. Safımı basıp girebilirdim. Basmak istemedim.
アビスには悪魔だけでなく、私のような可愛い子もいるのよ。
Base atıyor. Hadi tamam. O adam minyona gelirse tutarım diyeceğim de Ghost bizimkileri kovalıyor. Şuraya atayım. Yok. Ultiyle falan oraya zıplar diye dedim de. Isırayım. Tamam, güzel abi. Ghostsen'i düşürdük. Hem de Mustafa'da kalması çok iyi oldu. Shutdown aldı. Şuradan geçecek. Çok güzelsin be. Vur. Aa. Olamaz. Olamaz. Yok. Neyse, sıkıntı yok. Base'e gitsin. Farmdan düşüyor. Ama öldürsek çok iyi olurdu. Oraya da bir tane attım. Bir base atalım. Depoları bir fullleyelim. Neyse ki başta adamı bir kez kesmişiz. <laughs> Yoksa var ya. <laughs> Sıkıntı yok. Yi Sun-shin'e de düşürdük. Şu anlık iyi gidiyoruz. Şöyle şundan hız kazanalım. Blue'su çıktı.
Şuraya geçebilirsem tutturabilirim. Bir saniye. Tamam. Buradan tutturma ihtimalim çok yüksek. Diyeceğim de adam Blue'nun içine girmiş. Tamam, Y S S'ye atalım. Hadi kardeşim kafana. Güzel abi, çok güzel. Bu el yine sniper'ız. Hadi bakayım. Sniper'a devam arkadaşlar. Yine kafasına kafasına atıyoruz. Şuraya doğru atacağım. Eyvah eyvah. Çok güzel oynadı. Oo! <laughs> O da çok güzel oynadı. Neler oluyor? Şuraya doğru. Valir'den kayasam yok. Direkt Valir'i keselim. O kadar kayamam. O kadar da değil arkadaşlar. Yalnız onun gidiş yolunu atabilirim şuraya. Çok güzelsin be. Kestik bunu da. Çok iyi abi. <laughs> Bu el yine sniper. Yapıştır kardeşim. Yi Sun-shin'e sinir oluyorum. Çünkü benim olduğum yeri hemen gösteriyor. Ben uzaklardan, köşelerden, kenarlardan atacakken bir ulti açıyor. Bütün planlar alt üst oluyor. Ormanda görüşlerimiz var.
アビスには悪魔だけじゃなく、ような可愛い子もいるのよ。
Bir tur base atacağım. Arkadaşlar elimden geldiğince hard maç atmaya çalışıyorum ama hard maçlarda Selena banlanıyor bu arada. Artık Avrupa'da gerçekten hard maçlarda Selena'yı elimden alıyorlar arkadaşlar. Banlıyorlar direkt. Alamıyorum. Global bire kasmaya devam. Tamam. Orada mı bekliyor hala? Tamam, gitti, görüşünü aldık. Yi Sun-shin'e oynayabilirim tekrardan. Zayıf noktaları o olduğu için sürekli ona oynuyorum. Adam birazcık kışkırmıştır bu arada. Sürekli adama gözüküyorum. Hep ormancıyı kışkırtacak değiliz. Yine gösterdi bizi. Bir deneyelim, bir deneyelim. Valir'in kafasına. Aslında onu da kesebilirdi ama girmek istemedi Mustafa sanırım. Sıkıntı yok. Thamuz geldi. Tutturursam keseriz. Yok. Şöyle çıkalım. Onlar mid'e gelirse tutarım bu arada. Umarım Valir'e değer. Yok. Khufra'ya değdi. Khufra'yı bile keserim arkadaşlar ama inanın safımı basmak istemiyorum. Hard maçtayız. Sıkıntılı durumlara girmek istemem. Hadi. Çok güzel abi. Yine kafasına. Adam burada. Hop. Beni görürlerse bunu da keseriz. Çok güzel, çok güzel. Hop ısırayım. Tamam. O da öldü. Çok iyi abi. Her tarafı düşürtüyoruz. Her tarafı düşürtüyoruz. Çok iyi. Oyun ters bir noktaya gidecekti. Ghost'ten bayağı öne geçmişti. Neyse ki doğru rotasyon attık. Doğru yerlere oynadık ve kurtardık.
Hadi. Gelmiyor. Şuradan geçecek. Tamam. Şöyle bir bait atalım. Tutarsam girerim. Oo. Güzel dodge'ladı. Tutarsam safım olduğu için Valir'i dodge'layarak girebilirim. Khufra'yı da aynı şekilde. Birazcık riskli ama. Ona, onu söyleyeyim. Şurada mısın? Güzel güzel. Bir de şuraya. Yok. Ona da bir gözükebilirim. Direkt bodoslama. Tamam tamam keseriz. Hop. Öl kardeşim, çok iyi. Çok güzel girdi arkaya. Oraya şuradan yardım edebilirim. Çok güzel be. Khufra'nın yanından geçti arkadaşlar. O ne öyle? Keser mi? Çok iyisin. Kuleleri açmamız lazım. Çıkabilecek misin? Aa, o da çıktı. Çok iyi. <laughs> Çok güzel oynadık. İşte buna takım oyunu derim kardeşim. Hadi bakayım. No takım oyunları. O da öldü. Çok iyi. Güzel. Öyle de takımımızı kurtardık. Şimdi hep birlikte takım oyunu, oyunuyla kafalarına vuruyoruz. Gel bakalım. Evet, geliyor. Geliyor. Tuzağımıza da bastı. Hop. Kafasına. <laughs> Öl kardeşim. Çok iyi. Arkadaşlar bu aralar fena sniper'ız. Cidden. Avrupa'yı sniperlıyoruz. Adam kaykayına binmiş. Kaykayındayken tutmamız yok mu peki? Biraz hızlı koşuyor ama yine de tutabilirim. Diyeceğim de adam kafamıza kafamıza ulti atıyor arkadaşlar. Şuraya doğru bir sallayalım. Tamam. Hep söylüyorum hani illa tutmasına gerek yok. Görüşünüz olmadığı zaman sallayın ki rakibin konumunu öğrenebilirsiniz. Bizimkilerle orada girecek. Ben buradan görüş verebilirim. Rakibin kafasını dağıtabilirim. Girmeyeceğim. Bakın bu şekilde. Şöyle atıp duracağım. Bizimkiler de o sırada Lord'u alsınlar. Güzel. Dakika on ikiyi de bekleyebilirdik ama şu an menzilli bir pikleri yok. O yüzden oyunu bitirme ihtimalimiz çok yüksek. Şuraya doğru bir atalım. Yok. Biraz dodge'lamak için geri çıksalar kafalarını atmış olacaktı ama dodge'lamıyorlar kardeşim. Neredesin? Minyonlara gözükmek istemiyorum. Diyeceğim de Yi Sun-shin yeter kardeşim yeter. <laughs> Adama başta o kadar oynadık ki sürekli ulti açıyor neredeyim öğrenmek için. Yoksa biliyor kafasına yiyeceğini. Tamam geliyorum.
Canım birazcık az ama.
Team destroyed a turret.
Geldim, geldim. Şuraya doğru. Çok güzel. Gireceğim ona bu arada. Hop, çok iyi oynadık. Saflaştıra aynen dediğim gibi bastık. Bir de bir canım kaldı, az daha ölüyordum. Çok güzeldi. Güzel abi. Y S S'yi yine çıkarttık. Onun da dibinden geçti bu arada. Oyunu bitirmemiz lazım. A D C'yi çıkarttım. Gönder. Çok güzel be. Onu keserler umarım. Kesti mi? Aynen, güzel. Bir de şuraya atalım. Yok. Oyun sanırım bitecek. Bir tane daha deneyebilirim. Onu keser miyiz oyun bitmeden? Vur. Isır. Tamam, güzel. <laughs> Oyun bitmeden onu da kestik abi. Çok güzel. Gerçekten güzel bir oyundu. Başta gittik. Yani bayağı bir olay yaşadık aslında. Başta gittik abi, ne yaptık? Varil'le Kufra'nın dikkatini dağıttı orada. Hilmi ile uğraştılar. Hemen aradan fırladım. Bana bir saniyelik boşluk yeter arkadaşlar. Dediğim gibi. M V P'yiz. Aradan fırladım, koştum oraya. Gossen'i kestik. Daha sonra adam birden kasıldı. <laughs> Orada oyunu çok güzel rotasyon atarak kurtarmış olduk. Doğru rotasyon büyüktür her şey arkadaşlar. Cidden rotasyon benim için en önemli şeydir. Ki en önemli şeydir. Hani benim için de değil. Gerçekten bana göre, herkese göre rotasyon en önemli olmalı. Hasarımıza bakar mısınız? kırk beş K. Gayet güzel bir oyunda on dokuz skorda etkimiz var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Buna bir video daha ekleyebilirim bu arada. Hatta ekleyeceğim. Hadi bakayım. <laughs> Diğer videoda görüşürüz. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam. Karşımızda yine Helcurt var. Kadita aldılar. Bakalım neler yapacağız. Bu arada Kadita demişken bir spoiler vereyim. Bu spoiler'ı hak ettiniz. Çok yakında Kadita videosu mutlaka gelir. Çünkü Hero'ya çok fena sardım arkadaşlar. Gerçekten Selena gittiğinde Kadita alıyorum. Cidden çok hoşuma gidiyor. Gerçekten çok seviyorum. Yakında videosu gelir. Şimdi oyunumuza odaklanalım. Yine karşımızda bir Helcurt var. Bakalım bir Helcurt vakası görebilecek miyiz? Alev atışım var bu arada. Onu atacağım direkt. Bum. Adam direkt yarı can. Bunu yapıyorum. Çok güzel oluyor. Kafasına Q tutunca bir tane de alev atışı atıyorum. Adam direkt yarı can arkadaşlar. Hilda bizimkini darlayacak ama Jarhead olduğu için hemen alıyor. Canı çok az. Selamun aleyküm. İki olamadım ama burayı keseriz. Hatta ben buna yapışayım Kadita'ya. Kadita benim kardeşim. Bütün hero'lar benim. Gel buraya. Patla. Bum. <laughs> Güzel. Mana botumuz da bitti. Bu arada Helcurt kaçmış. Çok garip, çok garip.
Şuraya da attım. Blue'ya giderse buradan atarım. Oraya gitmemiz... Ha tamam, red'e geldi. Red'e geldi. Buradan atarsam yer arkadaşlar. Dur bakalım. Ama çalıya girmiyor adam. Garip garip. Geliyorum. Yine de biraz darlayalım. Çalıya girmesi gerekiyordu. Çalıya çekerek oynasaydı kafasına yiyecekti. O zaman onun Blue'sunu basmamız lazım. Saldırı attım direkt.
には悪魔だけじゃなく、
Aynen. Oraya oynarız.
可愛い
Hadi. Gireceğim oraya diyeceğim de zıpladık. Geliyorum geliyorum. Hop. Aa çaldım. <laughs> Şuraya çıkalım. Çok güzel. Bir de şuraya. Çok iyi be. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Geldim. Isır. üçte üçüm var yalnız. Şöyle. Çok güzel be. Manyak mı? Manyak mı geliyor? Şaka gibi. Şaka gibi. Adamı nereye attı? Aa tuttum. Da çok az canım kaldı. Çıkıyorum. Çıkamıyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok. Mustafa adamı gitti dışarıya attı. Manyak almayayım diye. Şaka gibi. Çok güzel oynadık orayı. Önce Blue'yu çaldık. Daha sonra triple. Hadi bakayım kardeşim. Mustafa'nın ormanını çalasım geldi şu an cidden. Kaşınıyor. Tamam. Helcurt'un görüşünü de aldık. Buradan sallayabilirim bir tane. Ama nereye gidiyor acaba? Gönder bakalım. Yok. Alta doğru gidiyorlar. Biz de alta gidebiliriz. Rakiple aynı rotasyonu atarsak karlı çıkarız. Çünkü bende Selena var.
なぜか月を見ていると
Geliyorum. Yalnız bizimkiler keşke gelseydi. Burayı kesmemiz çok daha karlı olur. Eyvah eyvah. Şöyle ittirdim. Kaçmam lazım. Lütfen birisi beni görebilir mi? Lütfen lütfen. Şuraya doğru. Hadi, bu nasıl slow? Eyvah abi. <laughs> Hayır hayır. Hayır. Lütfen görün artık. İmdat. <laughs> Şaka gibi kimse gelmiyor, tiplere bak. Orada ben can çekişiyorum. Alt koridordan üst koridora kaçtım. Kimse yardıma gelmiyor. Helal olsun takım. Adama bak, bir canla red alıyor. Manası bile yok. Geliyorum kardeşim. Çok sinirlendim. Tamam.
Üst koridorda oyunlar yapabiliriz. Turtle orada. Nereye gitti? Kestim onu. Hadi bir tane daha. Şaka gibi. Alev atışı deneyebilirim. Yok. Denemeye değerdi. Tutsa çok güzel olurdu. Yalnız yine etrafım sarıldı. Tamam. Şöyle bir deneyelim. Çok güzel, çok güzel. Kestik bunu. Selam kardeşim. Güzel. Ne yapıyor? Yalnız önümde Hilda var ama. Aynen. Önüne geçti stun'ın. Sıkıntı yok. Mid kulenin canı da az. Üst ormanda şu an çok güzel görüşlerim var. Tutarsa kafasına vururum. Hadi bakayım. Yok. Kardeşim insan bir geriye yürür, sola yürür, sağa yürür. <laughs> Adam minyona vurmaya devam ediyor. Üste gidiyorlar. O üstteki savaşı kazanırız. Bakın tekrardan söylüyorum. Rakiple kafa kafaya girersek kazanırız arkadaşlar. Umarım benimle oynarlar. Şuradan bir gidelim. Tamam. Skill'leri de yok. Hadi bakayım. Çok güzel. Gir oraya. Hayır. Şaka gibi. Cidden şaka gibi. Adamı tuttum ama kitleyemedim ve öldüm arkadaşlar. Şu an cidden çıldırıyorum. <laughs> Sinirlenmedim ama birazcık intikam hırsı birikti şu an. Gerçekten birikti. Hemen koşacağım. Ve bizimkiler nedense benimle oynamıyor bu el. Kaşınıyorlar. İlla diyorlar ki Blue'yu çal, Turtle'ı çal. Arkadaşlar Selena oynarken rakip takımla aynı rotasyonu atarsak karlı çıkma ihtimalimiz çok yüksek. Bunu bir söyleyeyim. Hani tabii ki de mesela savaşı kazanamayacağımızı bilsem o zaman ters rotasyon atarım. Hani rakibin nereye giderse diğer koridora yalnız kalan adamı oynarım. Ama bu maçta mesela rakiple aynı rotasyonu atabilirdik. Hilda yine önünde duruyor. Alev atışla deneyebilirim. Onun da önüne geçti. Şuna bakın. <laughs> Adam duvar gibi önümde bekliyor.
月を見ていると
Bekleyeceğim, bekleyeceğim.
いい気持ちになるの。
Tamam. Aynen şu tarafa bir geçelim. Geliyorum. Bekle kardeşim. Buraya çok güzel bir stun atmam lazım. Bekle. Tamam. Orada kalırsa stun'ı yedi bu arada. Çıkmıyor. Selamun aleyküm. Kafana kardeşim. Güzel güzel. Oraya da oynarız. Şuna Q'yu yedirdik mi? Tamam. O da öldü. İzleyin. Hop. Kafana. Çok güzel abi. Toparladık. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar. Hani rakiple aynı yere oynadığımız zaman ben o savaşı kazanacağımızı biliyorum. Hero'larına bakıyorum. Elimizdeki hero'lara bakıyorum. O yüzden oyna, onlarla aynı rotasyonu atıyorum. Ama bu el takım benimle gezmedi. Kafama kafama vurdular. Umurlarında değil.
Geldim, orayı da açalım. Sıkıntı yok. Bana mı geliyor acaba? Şöyle bir atalım. Aa, dojladı. Güzel güzel. Isır. Alev atışı atacağım ona. Öldün. <laughs> Bir geri çıktım. Ölmeyeceğini zannetsin. Kafasına alev atışını attım. Çok güzel. Şuraya da bir görüş attım. Bakın yine üst orman deli gibi görüşlü. Base'in orada bile görüşüm var. Tamam, buraya da attım. Çünkü birazcık alt ormanla işimiz olacak. Üstü bayağı bir parçaladık. Hilda yine geliyor. Hilda izin vermiyor arkadaşlar. Helcurt'a dokundurtmuyor. Tamam, görüşünü aldık. Patlasın bir tuzağım. Şimdi gireceğim. Hadi. Adam küçük ormana gitti. Bekleyeceğim. İşsiz pususu. Hadi bakayım, en sevdiğim. Bekle. Görmem lazım. Gelmeyecek misin? Öldü mü? Yok. Burada. Yine de öleceksin kardeşim. Bu arada Kadita'ya tuttu. Sen bir öl, sen bir öl. Bombayı bıraktım. İşkence ediyoruz. Boom. <laughs> Güzel. Adam hep kaçtığını sansın. Ona da alev atışı. Ah be. yüz on bir canı kaldı. Adamı ölmeyeceğini zannediyor. Yani böyle bırakır gibi yapıyorum. Patlıyor. Sonra alev atışı atıyorum falan. Güzel. Suru verdirttik kardeşim. Hadi bakayım. <laughs> Suru verdirttik. Çok güzel. Yine zevkli bir oyundu. Başlangıçta çok iyi başladık. Sonra bizim takım beni hiç umursamadı. Orada beni alt kuleden <laughs> üste kadar kovaladılar. Oradan kaçsam yalnız gerçekten ölmeyin büyüsü nerf yerde arkadaşlar. Hani orada ölmememin, ölmemin sebebi o. O kadar da değil. Hani büyüyü nerfletmeye gerek yok. O yüzden direkt öldüm orada. Güzel bir maçtı. Çok eğlenceliydi. Gerçekten eğlendim. Öl-, ölüşlerim bile bana göre eğlenceliydi. Şöyle hasarımızı da gösterelim. on bir skorda etkimiz var. on yedi skorun on birinde varız. Rakip sur verdi. Oyun biraz, birazcık kısa sürdü. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Buna tabii ki de bir video daha ekleyeceğim. Sonuna veya başına. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öpüldünüz.